Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün server tanıtımı yapıyoruz. Öncelikle server'ın IP'sini açıklamaya bırakacağım. Burası spawn arkadaşlar. Burada doğuyoruz, başlıyoruz. İleriye doğru gittiğimizde yanda ödül kısmı var. Slash ödül yazarak günlük ödüller alabiliriz. VIP satın alarak daha iyi ödüller alabiliyoruz. Devam edelim. Burada menümüz var. Burada oyunla ilgili bilgileri gösteriyor. Hemen arka tarafımızda warp listesi var. Hemen sağ tıklayalım. Burada dünyalar var. Edit, orman, lapis. Buradan dünyalara gidiyoruz. Buraları sonra göstereceğim. Yanda şey listesi var. Klan. Burada her ay düzenli etkinlikler yapılıyor para ödüllü. Hemen buraya da sağ tıklayıp bakabiliriz. Şöyle. Evet, 500 TL ödüllü. 300 TL site kredisi. Hemen yandaki F top. Buraya geçiyoruz. Buraya tıklanmıyor. Şimdi arkadaşlar burada sıralama var. Sanırım klan sıralaması, evet. Yanımıza geldiğimizde burada kill market var. Adam öldürerek coin satın alabiliyoruz. Yanda mob arena var. Hemen yanında. Burası kasalar bölgesi. Burada slash vote falan vererek kasa alabiliyoruz. Veya dümdüz bunlar kasalarını, anahtarlarını alabilerek şey yapabiliyoruz. Warp arsa yazalım arkadaşlar. Hem tanıtalım. Warp arsa yazdık. Burada ah yazılıyor mu bakalım. Evet, burada insanların sattığı eşyalar var para karşılığında. Arkadaşlar burada uçabiliyoruz adamların arsasını kendi arsamıza gezmek için. Şimdi arkadaşlar burada slash arsa fly yazıp uçabiliriz. Devam edelim. Burada arkadaşlar insanların yaptığı yapılar. Kendi arsamızı oluşturmak için slash p auto yazmam lazım arkadaşlar. Hemen burada kendi arsamıza build yapabiliyoruz. Şimdi slash warp lapis bölgesine gidelim. Lapis. Şimdi buraya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada lapis madenini kazarak para kasabiliyoruz. Burada da sıralama var gördüğünüz gibi. Böyle para kasabiliyoruz. Kastığımız paralarla ise rütbe atlıyoruz. Ben şu an yeni başladığım için rütbem default. İlerleyen zamanlarda VIP çekmeyi düşünüyorum. Orada da sıralama var dediğim gibi. Şimdi slash warp orman bölgesi var. Burada genellikle PvP'ciler oluyor.
Warp orman bölgesi. Burada dışarıda VC'ler olduğu için orman dışı build'ler var. Bunlar klanı savaşına göre değişir. Bakın bunlar orman önü tuzaklar oluyor. Buralarda savaşlar oluyor genelde. Biz de yakında ekibimizi toplayıp buraya geleceğiz. Bu arada ekip Discord'umuzu da aşağı koyacağım. Ekip Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar her gün illa savaş yapıyoruz. Şimdi sırada Warp Arena kısmı var. Warp Arena. Burada asıl savaş yeri var. Arena bölgesi. Korkak Arena'da arkadaşlar item düşmüyor. FPS Arena'da FPS drop yiyenler için. Burası ise normal arena. İtemler düşer. Savaş yapıyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi. Sonra slash warp rütbe ham madde var arkadaşlar. Rütbe ham madde birleşik. Hatta slash warp kısmından direkt bakabiliriz. Slash warp yazıyoruz. Orada yukarıda. Burada VIP'ler için olan ham maddeler var. Burada rütbeler için olanlar var. Gördüğünüz gibi burada rütbe atlayarak gidebilirsiniz. Aynen. Sonra sonra warp, son olarak warp metin olması lazım galiba. Edit. Warp edit arkadaşlar. Edit kısmına gidebiliriz. Ben genelde Yosun Edit'te kasmayı tercih ediyorum. Ama siz hangisine gidersiniz bilmiyorum. Arkadaşlar Yosun Edit'te gördüğünüz gibi burada Yosun taşı kazıp edit kazma şöyle. Edit kazma falan alabilirsiniz. Orayı da göstereceğim şimdi size. Buraya arkadaşlar geldik. Kazdık diyelim ki yosun taş. Geri dönüyoruz arkadaşlar. İlk geldiğimiz yerde bakın. Orada bize şey var. Yanda join şey market var. Jolt. Buraya giriyorsunuz. Burada kastığınız join geliyor. Yosun karşısında. Join'lerle buradan sandık, kılıç, edit itemler alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip like etmeyi unutmayın. Teşekkürler.